Hello, Turkey.
In Turkey.
I'm from Turkey, but I'm traveling the world. Turkey? Yes.
Arkadaşlar merhaba. Malumunuz Türk kelimesinden türemiş güzide ülkemiz Türkiyemiz'in İngilizce'deki karşılığı Turkey. Anlamı da hindi. Evet, çoğunuzun benim gibi ne alaka diye sinirlendiğinizi tahmin edebiliyorum. Fakat düşündüğünüz gibi aslında İngilizler hakaret amaçlı ülkemize hindi manasında Turkey dememişler. Siz yine de hemen bunca zaman İngilizlerin günahını mı aldık yani diye kendi kendinize içerlemeyin. Çünkü onlar da sütten çıkmış ak kaşık değil. Defalarca bu hindi Türkiye muhabbetini yaptılar. Gereksizce aynı espriyi yapıp durdular. Kendilerince küçük düşürmeye çalıştılar. Benim bu konuya ilgim de Beşiktaş'ın 2009 yılında Manchester United ile Şampiyonlar Ligi'nde aynı gruba düşmesi üzerine İngiliz takımının oyuncusu Wayne Rooney'nin Twitter'dan yaptığı gereksiz yorum. Söylediğim gibi İngilizler o zamanlar da her fırsatta bu espriyi kullandılar. Rooney de kendi sayfasından elma soslu kızarmış patatesle doldurulmuş Türkiye yani Hindi'ye bayılırım diyerek Beşiktaş'ın kendi dişlerine göre olmadığını kolay lokma olarak gördüğünü kastetti. Ülkemizden de hindi olarak bahsetti. Neyse, konumuza dönecek olursak aslında çoğu dilde ülkemiz Türkiye'ye benzer ifadelerle anılıyor. Türkiye de Türkiye'ye fonetik olarak bir hayli benziyor. Bu olayın gerçeği de şöyle aslında. İngilizler ülkemize Türkiye adını vermemişler, Hindi'ye Türkiye adını vermişlerdir. Hal böyle olunca da hem ülkemiz hem de Hindi Türkiye adını almış İngilizce'de. İşin ilginç yanı biz de aynısını Hindistan'a yapmışız. Düşününce kendi dilimizde kullandığımız Hintli, Hindu, Hindistan gibi kelimeler Hindi kelimesine bir hayli benzer. Hatta Hintliler de bazı lehçelerinde Piru ya da Peru demişler Hindi'ye. İyi de neden bütün ülkeler bu hayvana birbirlerinin isimlerini vermişler? Neden mi vermişler? 1144 yılında Fransız ve Alman imparatorlarının komutasındaki Haçlı orduları Selçuklu hükümdarı 1. Mesut İzzettin karşısında ağır bir yenilgi alır. Bu tarihten sonra da Avrupalılar Türklerin Anadolu'daki varlığını tamamıyla kabul etmek zorunda kalır ve bu topraklara da bu tarihten sonra Türkiye adını verirler. Buraya kadar herhangi bir karışıklık söz konusu değil. Onlar da orijinal ismimize yakın Türkiye ismini vermişler. Fakat bu savaştan 4 asır sonra İngilizler hindi ile ilk defa tanışır. Akdeniz üzerinden gelen bu yeni hayvanın tadına bayılan İngilizler bu hayvanın o sıralar Akdeniz'de tek güç olan Türkler tarafından getirildiğini düşünerek ona Turkey Bird adını verirler. Zamanla bu ad kısalarak Turkey halini alır.
Biz de Hindistan'dan geldiğini düşünerek Hindi ismini vermişiz. Hintliler de Peru'dan sanıp Peru, Malezyalılar kendi dillerinde telaffuzu tam nasıl bilmiyorum Ayam Belander yani Hollanda tavuğu ve Kamboçyalılar da Muan Barang yani Fransız tavuğu olarak isimlendirmişler. Yani bütün ülkeler başka bir ülkeden geldiğini sanarak geldiği ülkenin ismini vermişler. Şoför ahçı bahçıvan hikayesine dönen bu garibim hayvanın tarihi aslında Amerika'nın keşfine dayanır. Hindilerin ataları Amerika'nın keşfiyle insanoğlu ile tanışır. Konumuza dönecek olursak işin özeti de İngilizlerin ülkemize Turkey demesinde herhangi bir art niyet olmamasıdır. Belirttiğim gibi diğer ülkeler de aynı hatayı yapmış. Hatta biz de dahil. Arkadaşlar videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.